Bu şuuru veren oysa, ya Abdurrahman sen neredesin? Sen kimsin o zaman? Çık aradan. Çık aradan da gelsin yaratan. E o zaman işin tadını çıkart. İşin güzelliğine bak sen. İşin lezzetini bir tat hele. Birliğin lezzetini tat diyor Yunus. Ve bu yolu tut. Canlar canını bulasın. İşte canına can olan cananı bulasın o zaman. Hani senin içinde bir can var. Bir de onun cananı var. Ben Adem'e ruhumdan üfürdüm dediği mesele. Yani aslında insan alemi manadan, elest bezminden gelirken o kutsal ruhla yüklendi geldi. O kutsal ruha hamal oldu geldi. Ben Adem'e ruhumdan üfürdüm. Ben şöyle anlıyorum. Ben Adem'e ruhumu verdim. Bunu anlıyoruz biz. Ruhumu verdim de dünyaya gönderdim. Yani Adem'i farklı bir yaratık olarak, farklı kendinden ayrı bir yaratık olarak yaratmadım diyor. Kendi ruhumla gönderdim. Yani kendim olarak indi yeryüzüne Adem. Ben olarak inmesini istedim. Çünkü neden? E sıfatlar, Adem'deki sıfatlar benim diyor. Sıfatlarımla donattım Adem. Hayat, ilim, irade, semi, basar, tekvin, kelam, kudret. Bunlar ona ait olan şeyler. Yani ilim Adem'deki Allah'ın, görme yetisi Allah'ın, duyma yetisi Allah'ın, semi'an basire, ben duyarım, işitirim diyor Cenab-ı Hak. Kudret Allah'a ait, insanda var. Kelam, konuşma Cenab-ı Hakk'ın, Hakk'ın Allah'a ait bunlar yani. Ama bizimki gibi değil tabii, onun görmesi bizimki gibi değil, konuşması bizim gibi değil, duyması bizim gibi değil. Ancak Arifler diyor ki damladan deryaya yol var. Eğer deryayı görmek istiyorsan Arifsen bir damladan deryanın ne olduğunu anlar. Şu bir bardak sudan bir deniz suyun ne su, şu deniz suyundan geldiğini düşün. Deniz denizden aldık geldik bunu. Arif diyor bu bardaktan denizi görendir. Yine Arif bir kayısı çekirdeğinden koskoca bir çınar ağacını görendir. Çınar halini, onun yaprağını, çiçeğini, meyvesini görendir Arif. Üzerinde binlerce meyve yüklü bir ağacı görebilindir. Bir kayısıya, bir bademe baktığı zaman. Yani bu ne? Badem sensin ya. O kayısı çekirdeği var ya, sensin sen. Şimdi kayısı çekirdeğinden kayısıyı görüyorsun. Kendine baktığın zaman neyi görmen gerekiyor? Buradan yol bul kendine. Yani buradan Cenab-ı Hakk'a yol bul. İşte canlar canını bulasın. İş bu dirlik içinde, bu dirlik. Dağınıklık değil bak. Dağınıklıktan birliğe geldin, birlikte dirlik buldun, huzur.